İlçemiz Konya'nın on altı bin nüfuslu ilçelerinden biridir. Dışarıda yaşayan insanların tabiriyle Konya'nın Karadeniz'idir. Yaşlı nüfusu genç nüfusuna göre daha fazladır. Çünkü genç nüfusunun çalışabileceği bir iş imkanı olmadığı için belli bir yaştan sonra dış illere göç edilmektedir. Bu yüzden nüfusumuz artmak yerine azalmaktadır. Tarıma elverişli ve verimli bir toprağı vardır. Şu anki belediye başkanı Süleyman Pekmez'dir. Doğanhisar'ın en eski camisi ve aynı zamanda bir tarihi eser olan Ulu Cami'dir. Doğanhisar'ın gezilebilecek yerleri başta Ulu Cami, Gölcük Mesire Alanı ve Halil Çavgun Parkı'dır.
Doğanhisar ilçemiz bin dokuz yüz elli yedi yılında ilçe merkezi olmuştur. Birçok tarihi güzelliğinin yanında doğa ve yeşillikleri de barındırmaktadır. Aynı zamanda konuşma tarzı, giyim kuşamı ile de birçok kültürel özelliğe sahiptir. Doğanhisar ilçemiz kuru fasulye yemeği ile meşhurdur. Oynanan oyun havaları, yapılan yemekler, giyilen şalvarlar ile kendine birçok zenginlik katmaktadır. İlçemizde eskiden birçok kişi testecilik sanatı ile uğraşmıştır.
Doğanhisar'ımız bin dokuz yüz elli yedi yılında ilçe merkezi haline gelmiştir. Tarihi, coğrafyası, üretkenliği, turizmi, sosyal ve kültürel hayatıyla asırlara meydan okumuştur. Sevinçte ve kederde müşterek kaderi paylaşan insanların toprağıyla, havasıyla, suyuyla ve yeşillikleriyle her devrim ve uygarlığın gözdesi olmuştur. Masmavi göletleriyle ve yemyeşil doğasıyla meşhurdur. Asırlar öncesinden kalan camileri de ilçemizde görmek mümkündür. İlçemizde kına gecelerinde giydikleri özel kıyafetleri ve günlük hayatlarında giymiş oldukları şalvarlarla meşhurlardır. Bulamaç, mumbar, hamur köftesi ve olmaç çorbası ilçemizin meşhur yemeklerindendir.
İlçemizde bulunan Atatürk Ortaokulu önemli bir yere sahiptir. Atatürk Ortaokulu Atatürk ilke ve inkılaplarına göre çabuk çocuklar yetiştirmişlerdir. Güzel bir öğretmen kadrosu vardır. Öğrencilerine en iyiye ulaşmaları amaç edinmiş, vatanını ve milletini seven, özgüvene sahip, tutarlı ve ilkeli topluma yararlı öğrenciler yetiştirmişlerdir. Öğrencilerini Fen Lisesi, Sosyal Lisesi ve benzeri liselere yetiştirmişlerdir.
Okulumuz Atatürk Ortaokulu, Konya'da yapılan Haydi Bir Bakalım yarışmasında birçok başarısı vardır. iki bin on altı iki bin on yedi yılında yarı finalde elenip dördüncü, iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında finale kadar çıkarak üçüncü olmuştur. Okulumuz öğrenciler için birçok imkan sunmaktadır. Kütüphane, zeka oyunları, resim sınıfı ve müzik sınıfı bulunmaktadır.